Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün Ravza'ya çok güzel bir Barbie kombin challenge hazırladık arkadaşlar. Burada ortada gördüğünüz gibi arkalara dönük paralarımız var. Biz Ravza'yla buradan bu paralarımızı çekeceğiz ve toplam paralarımız var. Buradan Barbie'lerimiz ve aksesuarlarımız, kıyafetlerimiz, ayakkabılarımız, bunları alacağız. Kazanan olacak arkadaşlar. Kazananı siz vereceksiniz. En güzel kombin yapan kazanır. Ve burada Barbie'lerimiz var. Burada aksesuarlarımız var. Burada Barbie'mizin ayakkabıları ve kıyafetleri var. Lafı daha uzatmadan o zaman videomuza geçelim. Hadi. Taş kağıt makas yapacağız. Kazanan ilk buradan seçecek.
Tamamdır.
Taş kağıt makas. Ravza seçiyor. Seç bakalım bir tane.
İlk bir kalmış.
2! Arkadaşlar Ravza iki tane daha çekecek. Hadi çek bakalım iki tane daha.
Sonra da bunu çekeceğim ha. Daha sonra da. Ay bismillah.
50 TL çıktı arkadaşlar.
50. Bir tane daha şunu alacaktım. 200.
200 çıktı, olamaz.
Ne şanslıyım.
200 çıktı. İlk turdan 200 çıktı ya.
O zaman Ravza'nın 250 TL'si oldu.
Evet, şimdi ben şunu seçmek istiyorum. 100 TL.
252 olsun.
Kötü değil, güzel. Sende sıra.
252 olsun.
20 TL çıktı.
270, 100.
270 TL'si var. Benim de 100 TL'm var. Hadi lütfen bir 2x TL çıksın. 100 TL, 200 TL mi oldu benim de?
200 ben ortada.
10 TL çıktı.
100 zannettim.
<laughs> Hadi bir 2x gelsin, 2x gelsin.
Artık şu 700 değil mi?
2x! İki tane 2x vardı. 2x'lerimiz bitti. İki tane daha seçeceğim hemen. 20 TL çıktı.
Ben çok merak ettim.
Şunu seçeceğim. 50 TL çıktı. Neden ben bu kadar şanssızım ki?
Artık ben seçeyim ben. Arkadaşlar 2.
200'ler hepsini. Ya of ya! Neden hep Ravza'ya 200 çıkıyor?
Arkadaşlar gölgesini gördüm. Güneş var.
200! Bana da 200 çıktı. Ne yapıyorum? Paramı şu an hesaplamıyorum.
50.
50 çekiyor.
Aynen çekin, en son hesaplayalım.
Pas çıktı.
<laughs> Ya koymamıştı.
Şunu baştan beri 50.
50 çıktı.
Bu ne ya?
Mesela ben pas çıkmamına şükret diyecektim. Bana 20 çıktı. Bayağı paramız oldu bu arada. Bir tane 200 kaldı, onu benim almam lazım şu an.
Nereden biliyorsun?
100 tane, çünkü 4 tane 200 yapmıştık. Sen üçünü sen, ikisini sen aldın. Hayır, 200'ler bitti. 3 tanesini o, bir tanesini ben aldım.
Hadi hadi ya.
100 TL çıktı.
Ya.
Ravza bütün 200'leri almışsın ya.
Hadi 100.
Bakalım, dur hesaplayalım sonunda.
100 100.
100 çıktı. 100 çıktı.
Göstereyim hemen. Anne ben ne şanslıyım.
Ya of ya, bu ne ya?
İnşallah. Şimdi
Ya of gene bütün
100 mü?
Şu baştan beri gözümdeydi.
200'leri aldım. Hadi lütfen 50 veya 20 çıksın.
Ne şanslıyım.
20 ya, bu ne ya?
50.
Ben de 200 zannettim. Şimdi hemen şöyle bir.
Son.
10.
10 mu çıktı?
10 <laughs> çıktı. Kesin Ravza'nın parası daha fazla.
Anne şunu 7 zannettim.
Şimdi biz bunları hesaplayıp gelelim.
2. Arkadaşlar benim 990 liram var.
Benim de 620 liram var.
Nereden bu.
Al hadi bebek bir tane seç bakalım.
Bu.
Hemen gitti benim alacağım bebeği aldı.
Sen çünkü her zaman bunu alıyorsun. Arkadaşlar çok güzel bir bebek.
Bakayım Ravza bebeğine. Tamam.
Neyse sonra görüşürüz.
300 lirayı alalım canım.
Of ben neyi seçsem? 300 liranı koy Ravza.
Ah, 100 lira alsana.
Hafsa sen de bebeğini seç bu sırada.
Sonuçta zengin.
Ben şunu mu alsam? Çünkü bunun saçları çok güzel.
Ay şey.
Tamam ben de bunu alıyorum. Ay.
Ne yapıyorsun?
Diğer kız küstü. <laughs>
<laughs> Ama o da çok kötü yani.
100 lira tamam.
Tamam.
200 liramı koydum.
İkimiz de ekstra Barbie'lerimizi aldık.
Abla bir tane koy. Abla koysana paranı.
İkinizden de 350 lira alıyorum kızlar.
Tamam ben de koyayım.
Ben koydum.
100 TL. Al bakalım 300.
Ben kızımı koyuyorum şuraya.
300 daha.
300, 300.
Annemin
Verin bakalım.
Kızlarımızı nereye koyacağız?
kızlarını. Ben kızımı kucağıma oturmadığı için bunu yatırmak <laughs> zorunda kaldım. Şimdi biraz da kıyafet seçiyor.
Valla ben de.
Kıyafet kıyafet.
İki tane alabilir miyim?
İyi al iki tane. Bir param çok az ya.
Şu 200 lira mı? Tamam.
Olamaz ya, aldı gene en güzel kıyafetini. Koy 200'ü şuraya.
Şunu koyayım.
Al şunu ya. Allah Allah.
Şunu ben nereye koyayım?
Ben de 200 TL koyarak bunu alıyorum. Ravza'nın alacağını aldım.
Ben alacaktım.
Çok güzel bir kıyafet arkadaşlar.
Ravza 200 TL verdin mi?
2 TL verdim bak.
Alayım paraları.
Ah şuradan kaçıyor.
Şuradaymış. Şunu koy
Bu
Pek ortada değilmiş.
şuraya.
Hafsa'nın, bu Ravza'nın.
Tamam Ravza. Şimdi sen başka kıyafet almak istiyorsan al, yoksa ayakkabıya geç.
Tık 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 tık. Kıyafet almak istemiyorum.
Tamam ayakkabıya geç.
Ya alacağım. Şunu kaç liraya alayım?
150 TL.
100 lira. Ben bir tane daha almak istiyorum.
Tamam koy paranı al.
150 lira.
Bu kıyafeti alıyor. İşte altı böyle balerin üst, altı gibi, bu da üstü böyle spor bir üst. Al bakalım. 150 TL'sini alabilirsin burada.
Parası?
Şimdi ben ayakkabı alacağım.
Annem de bayağı bir parası oldu artık. <laughs>
Bir şey diyeceğim, ayakkabı alırsam aksesuara param kalmıyor.
Abla olsun.
20 TL'ymiş o ayakkabı.
Ben ne alacağımı
Ya of ya, ben niye bu kadar şanssızım ki?
bilmiyorum.
Alın 100 TL. 20 TL'm kaldı ya. Şu ayakkabıları alacağım.
Ya ben
Beyaz değil mi?
Evet beyaz ayakkabıları alacağım.
Tamam.
alacaktım.
Benim kombinim bitti çünkü 20 TL'ye takı yok.
Neyi seçiyorsun?
Gri 150 TL'lik ayakkabıyı seçti.
150. Bakalım yüzüm var mı? 50, 50. Bir tane de. Aa yetmiyor param.
Ha 150'ye yetmiyor.
Yetmedi mi?
<laughs> İkimiz de aksesuar alamayacağız.
Anne bana bağış yapabilir misin?
Yapamam, sen bana yap. <laughs> Allah Allah.
Arkadaşlar fakir çıktık biz. Anne bize bağış yap.
100 TL'ye bunu ve bunu alabilir.
Ayakkabı alacaksan seni bekliyoruz.
Tamam. Artık pembiş almam lazım.
100 TL var. Şu pembe prenses ayakkabılarını <laughs> alıyorum.
İğrenç arkadaşlar. İstemiyorum.
Al bakalım 100 TL. Aa bir dakika, bu şeyin 100 TL'si.
Ravza 100 TL alayım.
100 TL'ni ver bakalım. 50, 10, yavaş. Kaç TL'n kaldı? 40 TL'si kaldı. Benim de 20 TL'm kaldı.
Aksesuarda mı sıra?
Aksesuara da bizim alacak paramız yok ki.
Aksesuarlara bakıyoruz.
40 lira.
Evet.
Ben şu çantayı alacaktım ya.
Çantalar 150, 200.
Of ya.
Ben de şunu.
Evet. Çok pahalıymış kızlar aksesuarlarınız. O zaman ben size biraz bağış yapayım.
Evet.
Size 100 lira bağış yapsam yine alamıyorsunuz.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Sen böyle birkaç parayı tekrar düşsen biz tekrar seçsek.
Hayır, size 250 lira bağış yapıyorum, tamam mı?
Tamam. Benim 220 TL olacak.
Size 200 lira bağış yapıyorum. Al Ravza.
Arkadaşlar annem bize 200 TL bağış yaptı. Biz şimdi aksesuar alacağız çünkü ben aksesuar almak istiyorum. Bu kaç TL'ymiş? 100 TL ama bu çok küçük bir şey olduğu için gözükmez. Siyah alacağım diyeceğim ama siyahta kombinim olmuyor. O yüzden ben şu içeceği almak istiyorum. Kaç TL'ymiş? 150 TL'ymiş.
Anne.
Anne ben 200 TL veriyorum. 50 TL'mi geri ver.
Tamam, sana hemen
Niye aldın onu?
Sizin canım istedi.
para üstü.
Para istedim arkadaşlar, 70 TL'm kaldı ama bir şey yok. Neyse almayayım.
Ravza sıra sende.
Ben bir şey almak istemiyorum buradan. Yani bir tane almak istiyorum.
Ay niye bağış yaptı o zaman?
Aksesuar almak istemiyor musun?
Şundan istiyorum.
150 TL'ye bak.
Bu. Kaç lira?
150.
150.
200 TL'ni ver, annem sana geri paranı versin.
Yok.
Anne 50 lira. Bir şimdi kızım.
Biz şimdi kızlarımızı giydirip gelelim. Bu arada benim 70 Ravza'mın 90 TL'si kalmış. Neyse arkadaşlar bu arada kazanan siz vereceksiniz. İnşallah yorumlar açık olur da yazarsınız. Evet arkadaşlar bebeklerimiz bitti. Sonuçlar bu şekilde oldu. Benim bebeğim bence daha güzel oldu. Kıyafetin, ayakkabısının ve içeceğin uyumu bence çok güzel oldu. Özellikle de saçını öne verince çok mükemmel oldu. Böyle arkasını falan göstereyim. Bu şekilde benim bebeğim. Ravza'nın bebeği de çok tatlı oldu. Pembe pembe giyindi. Ravza arkadaşlar bu altın ve üstün takımı farklıydı ama ikisini farklı giydirmiş ve saçını toplamış.
Evet arkadaşlar, benim kızım da böyle oldu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Tam bir jimnastikçi kızım.
Evet arkadaşlar bebeklerimizin hangisinin daha güzel olduğunu yorumlar açıksa yazmayı unutmayın. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Like.
Like, abone, yorum.
Bye bye.
Bay bay.